Hoş geldiniz. Bu videoda GARMIN Bounce 2 için 20 başlangıç ipucu ve püf noktası paylaşacağım. Öncelikle GARMIN Junior uygulamasını indirin ve kurun. Uygulamayı App Store'dan ya da Android cihazınızda Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulama olmadan gerçekten temelde bu cihazda pratikte hiçbir özelliğe sahip olmuyorsunuz. Bu uygulama öncelikle ebeveynler için çocuğunuzun saatiyle ilgili her şeyi ayarlamanız amacıyla tasarlanmıştır. Ve uygulamayı indirip Garmin hesabınıza giriş yaptıktan sonra size ilk olarak bağlantı aboneliğini satın almanızı özellikle öneririm. Çünkü bu temel bir aboneliktir ve bu cihazın sunduğu çoğu önemli ve gerekli özelliklerin arama, GPS takibi gibi düzgün, güvenilir ve sorunsuz bir şekilde çalışmasından sorumludur. Mesajlaşma, çocuk için sınırlar belirleme gibi gerçekten çok fazla farklı özellik var. Yapmanız gereken tek şey burada çocuğunuzun kontrol paneline gitmek, ayarlara girmek, ardından burada bağlantı seçeneğini bulmak ve burada görüntüleme seçenekleri altında iki abonelik türü bulacaksınız. Bir aylık abonelik, diğeri ise en erken yıllık abonelik. Yıllık olan biraz daha ucuz ancak aylık abonelik ücreti sanırım Kanada'da bizim için 10 dolar civarında, Avrupa'da ise 11 euro olarak belirlenmiş durumda ve yıllık olan abonelik ise ya 100 ya da 110 dolar civarında Kanada'da, Avrupa'da ise 110 euro olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir sonraki adım olarak Wi-Fi'ye bağlanmak gerekiyor ve ayrıca bu listeye farklı Wi-Fi ağlarını eklemek de mümkün. Bu noktada Wi-Fi bağlantısı kurulduktan sonra isterseniz başka Wi-Fi ağlarını da bu mevcut listeye ekleyebilirsiniz. Böylece farklı ağlar arasında kolayca geçiş yapabilir ve bağlantınızı daha esnek bir şekilde yönetebilirsiniz. Artı simgesine dokunarak çocuğunuzun yakında olabileceği farklı Wi-Fi'ları seçebilirsiniz. Çünkü bu şekilde özellikle kapalı alanlarda ve binalarda GPS takibini önemli ölçüde iyileştirecek ve ayrıca Garmin'iniz LTE bağlantısı kullandığı için pil tasarrufu yapmanıza da büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Bu cihazınızın daha uzun süre çalışmasını sağlar ve şarj etme ihtiyacını azaltır. GPS takibi veya temel GPS takipçisi için ve Wi-Fi çok daha az pil kullanır ve çocuğunuz mevcut bir Wi-Fi'ye yaklaştığında cihaz otomatik olarak Wi-Fi'ye geçer ve böylece cihazınızda pil tasarrufu sağlar. Yani evet, biraz fazla konuşmaya başladım. Tamam, sadece bağlanmak istediğiniz Ağ seçin, şifresini girin ve devam ete dokunun. Ağlar listesine eklenecektir. Ayrıca bağlantı aboneliğini satın aldıktan sonra çocuğunuz için geçici olarak coğrafi sınırlar, geofence belirleyebileceğiniz sınırlar ayarlamaya başlayabilirsiniz. Bu da ev gibi bölgeler belirlemenize olanak tanır. Belki bir park, okul, bir arkadaşın evi gibi yerler ve birçok farklı coğrafi sınır, geofence. Çocuğunuz güvenli bölgeden veya coğrafi sınırdan çıktığında size haber verecek. Yani bu sizin için bir ebeveyn olarak harika bir güvenlik özelliği. Şimdi bir sonraki konu rahatsız etmeyin modu ve daha da ilginç olan Clue modu bu saatte sunuluyor. Bu saatte mevcut. Yine ayarlar menüsünde bulunuyor. Ebeveyn denetimlerine gidin. Burada okul modunu etkinleştirebilirsiniz. Bu mod sessiz veya sessiz ve kısıtlı olarak ayarlanabilir. Sessiz ve kısıtlı modu çocuğunuzun saatindeki bazı ek özellikleri kısıtlayacaktır. Sanırım oyunlar gibi şeyler. Bu saatte önceden yüklenmiş 3 oyun var. Temelde çocuğunuzun derse odaklanmasını engelleyebilecek tüm şeyleri kısıtlayacaktır. Ayrıca uyku sırasında rahatsız etmeyin modunu da ayarlayabilirsiniz. Tıpkı okul modu durumunda sessiz veya sessiz ve kısıtlı seçeneklerinden birini ayarlayabilirsiniz. Şimdi sıradaki konu saat yüzlerinizi özelleştirmek. Saat yüzlerinizi özelleştirmek için saatteki uygulamalar menüsüne gidin ve saat yüzünü seçin ve ardından bir saat yüzü seçebilirsiniz. Veya galeriye gidip artı simgesine dokunarak ve ayarlayarak yeni bir tane ekleyebilirsiniz. Mevcut saat yüzlerinden birini seçebilirsiniz. Ama nedense bu bana bu saatte karşılaştığım bir hata gibi görünüyor. Evet, yani saat yüzlerini özelleştirebilir ve ön ayarlardan birini ya da cihazınızdaki galeriden bir saat yüzünü ayarlayabilirsiniz. Ayrıca birden fazla veli ekleyebilirsiniz ki bu cihazınızda gerçekten harika ve çok önemli bir özellik. Birden fazla veli ve temelde aile üyesi eklemek için uygulamada daha fazla bölümüne gitmeniz, ardından aileye gitmeniz ve ailede üye davet ete seçip onların e-posta adresini girmeniz ve izin seviyesini burada seçmeniz gerekiyor.
Şimdi abonelikle birlikte sunulan bir diğer özellik ise çift yönlü arama. Temelde bu hem çocuğunuzun hem de sizin birbirinizi arayabileceğiniz anlamına geliyor. Akıllı telefonunuz ve bu uygulama üzerinden bağlantı sekmesini kullanarak çocuğunuzu arayabilirsiniz ve çocuğunuz da saatinde telefonu etkinleştirerek sizi arayabilir. Ayrıca sesli mesajlar da gönderebilirsiniz. Sizin tarafınızda sadece çocuğunuzla sohbeti seçip konuşmaya başlayarak kaydedebilirsiniz. Bir sesli mesaj ve çocuğunuz mesajlar bölümüne gidip ya klavye girişini ya da sesli girişi seçebilir. Ayrıca aktivite profillerinin kişiselleştirilmesi de gerçekten çok önemli ve dikkate değer bir şey. Genel olarak konuşmak gerekirse bu cihaz çocuğunuzun bireysel tercihlerine ve ilgi alanlarına göre uyarlanmış oldukça geniş ve çeşitli bir yelpazede farklı aktiviteler sunuyor. Örneğin basketbol, futbol, spor salonu aktiviteleri, yoga, kış sporları, raket sporları gibi pek çok farklı şey bulabilirsiniz. Tüm bu aktiviteler çocuğunuzun hem fiziksel hem de zihinsel gelişimine katkıda bulunacak şekilde özenle seçilmiştir. Motor sporları, özellikle Formula 1, MotoGP gibi popüler yarışlar ve daha birçok farklı spor dalı da mevcut. Bunlardan bazıları özelleştirilebilir. Örneğin koşuyu seçerseniz koşu ayarlarına gidebilirsiniz. Burada uyarıları seçebilir ve yeni bir uyarı ekleyebilirsiniz. İster özel bir uyarı, ister hazır ayarlardan biri olabilir. Ayrıca laboratuvarları da değiştirebilirsiniz. Bu da görünümü değiştirir. Aktivitenin görünümünü ve ayrıca burada çocuğunuzun aktivite ayarlarını da ayarlayabilirsiniz. Artık uygulamada günlük adım hedefleri de belirleyebilirsiniz. Bunu yapmak için ana bölüme gidin, çocuğunuzun kontrol paneline gidin, ayarlara girin ve burada günlük adım hedefi belirleyebilirsiniz. Eğer bu sayı size gerçekçi gelmiyorsa kolayca yeni bir tane belirleyebilir, ardından ayarları kaydedip Garmin'inizi telefonunuzla senkronize edebilirsiniz. Şimdi oyunları da kontrol edebilirsiniz. Sanırım daha önce bahsetmiştim. Uygulamalar menüsünde Math Flash, Copcat ve WatchBest gibi oyunları bulabilirsiniz. Temelde Math Flash birçok eğlenceli matematiksel denklem sunan bir oyundur. Çocuklar için oldukça basitler. Bu şekilde çocuğunuz matematik becerilerini geliştirebilir. Copcat çocuğunuzun hafızasını geliştirmek içindir. Çocuğunuzun temel olarak yapması gereken Ekranınızda görünen bazı desenleri kopyalayın ve WatchOS'e ekleyin. Sağlıklı alışkanlıklar yaratmak veya geliştirmek için bir uygulamadır. Artık saatlerinize kolayca alarm ve zamanlayıcı da kurabilirsiniz. Burada alarmlar, zamanlayıcılar kurabilir, kronometre ve geri sayım yapabilirsiniz. Evet, öyle. Bu konuda söylenecek fazla bir şey yok, bilmiyorum. Ve ayrıca çocuğunuza check-in özelliğini kullanmayı öğretin. Bu çocuğunuzun konumunu size çok hızlı bir şekilde bildirmenin çok pratik bir yoludur. Benim durumumda bu özellik kaldırıldı ama sanırım varsayılan olarak uygulama menüsünde olması gerekiyor. Check-in özelliği temelde çocuğunuzun konumunu o anda size gönderir. Böylece şu anda nerede olduklarını kolayca öğrenebilirsiniz. Ayrıca uygulama içinde ayarlara gidip kişilerinizi kontrol edebilirsiniz. Kişileri yönetebilirsiniz. Çocuğunuzun kimlerle iletişim kurabileceğini ayarlayabilir ve hızlı kişiler ekleyerek onların kişi listesine ekleyebilirsiniz. Bu menüde büyük bir özelleştirme imkanı var. Çeşitlilik mevcut. Şimdi kontrol menünüzü de özelleştirebilirsiniz. Ve kontrol menüsünü özelleştirmek için saatinizdeki en üstteki düğme olan başlat düğmesine parmağınızı basılı tutmanız gerekiyor. Burada bazı temel kontrolleriniz var. Ancak düzenleye dokunarak bu listeyi düzenleyebilir, ihtiyacınız olmayan kontrolleri kaldırabilir veya ekleye dokunup yeni kontroller ekleyebilirsiniz. Ayrıca widget menüsünde ayarlayabilirsiniz. Bir widget'a parmağınızı basılı tutup ekranda hareket ettirebilir, kaldırabilir ya da yeni bir tane ekleyerek listeye dahil edebilirsiniz. Ayrıca pilinizi tasarruflu kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir ipucu. Bilek hareketlerini devre dışı bırakarak bunu yapmak için uygulamalar menüsüne gitmeniz, ardından ayarları açmanız ve burada sisteme gitmeniz gerekiyor. Sonra hayır, burada değil. Bir saniye verin. Evet, yani ayarlarda ekrana ve parlaklığa gidin ve aşağı kaydırın. Bu şekilde cihazınızın pilini tasarruflu kullanırsınız çünkü bu özellik kapalı olur.
Böylece cihazınızın yanlışlıkla açılmasını da engellemiş olursunuz ve ayrıca şarkı söyleyebilir, Amazon Music'i kullanabilirsiniz. Cihaz ayarlarında müziğe gidin, Amazon Music'e tıklayın. Burada Amazon Music profilinize bağlanabilir ve ardından müziği çocuğunuzun saatine yükleyebilirsiniz. 4 GB kullanılabilir depolama alanı var. Bu da farklı şarkılar ve sesli kitaplar için iyi bir çeşitlilik sağlar. Ve bir diğer püf noktası da çocuğunuzun profilini düzenleyerek ekranda görünen metni değiştirmektir. Yani ekranda görünen metne özel bir metin ayarlayabilir, ardından ayarlarınızı kaydedip onaylayabilir ve cihazınızı saatinizle senkronize edebilirsiniz. Bunu yapmak için ayarlara gidip senkronize et ve eşleştir seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Cihazlarınız senkronize edildiğinde saat ekranınızda Garmin yerine özelleştirilmiş bir isim göreceksiniz. Benim durumumda bu isim Hard Reset ama oradan bakınca pek de net görünmüyor. Ve sizinle paylaşmak istediğim son ipucu ise ürününüzün donanım yazılımını veya yazılımını her zaman güncel tutmanız gerektiği. Ayarlar menüsünde sistem ardından yazılım güncellemesine gidin ve arada bir güncellemeleri kontrol edin. Aslında bazen gerçekten güzel özellikler ekliyorlar. Son güncellemede örneğin hesap makinesi ve ipuçları eklendi. Çocuğunuz için ve oldukça havalı görünen bir hesap makinesi. Bence bu okulda çocuğunuz için çok faydalı bir araç. Ve böylece bunlar 20 başlangıç ipucuydu ve bunları sizinle paylaşmaktan memnuniyet duydum. Umarım beğenmişsinizdir ve eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.